Audio Jungle. Audio Jungle.
Bugün işte meşhur maden kanununa imtiyazlar getiren, ondan sonra çevre kanununu ortadan kaldıran, ÇED yönetmeliği hükümlerini yine pasifize eden, arkadan dolanan, bypass eden, süper izinler getiren, pek çok idari izin ve işlemi o aradan çıkartan bir yasa tasarısının görüşülmesi için komisyona geldik. Türkiye Barolar Birliği Çevre Komisyonu üyesi olarak buraya geldik. Önceden de bilgi verildi. Fakat tarafımız bu salona, komisyon toplantı salonuna kabul edilmedik. Dışarıda korumalar, artık memurlar bilemiyorum kimlerdir. Onlarla karşı karşıya geldik ve en sonunda bizi yerlerde sürükleyerek koridorun dışına attılar. İçeride madenciler, hep beraber şirket temsilcileri yasalarını görüşüyorlar. Canları nasıl istiyorsa öyle bir yasa çıkartacaklar ve buna da eşit, tarafsız ve yasa yapma tekniğine uygun bir yasa diyecekler. Ve bu yasa yarın öbür gün hepimizin önüne gelecek ve biz mahkemelerde yurttaşların haklarını savunurken bu yasalara takılacağız ve bu yasaların bu şekilde çıkması nedeniyle de tüm ülkemizin her tarafı delik deşik olacak ve zeytinlikler, tarım arazileri, mera arazileri, ormanlar bunların elinde kalacak. Bunları söylemek istiyoruz. Yapılanın son derece dengesiz ve adaletsiz bir iş olduğunu ve hukuku bypass ettiğini anlatmaya çalışıyoruz. Fakat sesimizi duyuramıyoruz. Komisyon toplantısına bile bizi sokmuyorlar. İçeride kendi kendilerine yapıyorlar bu yasayı. Çok üzgünüm gerçekten. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde halkın sesini duyurabileceği, sözünü söyleyebileceği bir alan yaratılmış değil. Ve bizler dışarıda, koridorda şu anda beklemeye mahkum edildik.